Şey yiyordum. Neyse. Tamam. Ben şu neyse. Ben bugün sizlerle bir su içeceğim. Ne kadar su içebilirim? Su challenge diyecektim. Yanımda gördüğünüz gibi kimse yok. Ne kadar su içebilirim? Onu göreceğiz. Su. Bildiğin su işte. Ve bir de bardak. O zaman birinci bardağımızı doldurdum. Aa, çok ağır. Bu bir de büyük bardaklardan. Ben de hazır su içemiyorum. Öyle bir şey var benim. Nereye kadar işte. Neyse. Bu bile zor gitti. Diyorum midem bulanacak ama yapmak zorundayım. Bana kim dedi değil mi kendine kaç bardak su içebiliyorsun diye dene diye. İkinci bardağım. Of, çok zor olacak gibi. Gitmiyor. Almıyorum, alamıyorum. Ben de hazır su içemiyorum. Çeşme suyu. Bu da hazır su. Zaten o yüzden gitmiyor. Çubuk var şu an yanımda. Neyse. <laughs> Şu an videoda iyi ama. İkinci bardağımı içtim. Deniyorum yani kendimi. Kaç bardak hazır suya dayanabilirim diye. Bu seferlik böyle olsun.
Bu bir yılda gider. Siz bekleyin beni. Gitmiyor. 2,5 bardak içebildim. Evet, bunun yarısını içtim. 2 bardak da içtim. Şunu da ne yapayım bunu? Tamam. Aldım. Bunu da buraya aldım. Arkadaşlar ben 2,5 bardak içebildim dediğim gibi. Daha fazlası gitmiyor. Nasıl diyeyim yani 2,5 bardak. <laughs> Denedim ve 2,5 bardak oldu. Bir de ben hazır su dediğim gibi içemiyorum. Bu üçüncü değişim olabilir. Hazır su içemediğimden dolayı 2,5 bardak. Neyse, benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz likelamayı ve aşağıda bir yerlerde böyle bir yerlerde işte bir yerlerde abone ol yazısı var. Oraya tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.